Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün saman işine bismillah diyoruz. Bir araba saman gelecek ve bu boy samanlığına dolduracağız. Şimdi ben şunları atacağım aşağı. Bayağı bir hazırlığını yaptım. Buraları temizledim. Şimdi biraz da çuval ayarlayacağım. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş kadar falan ikinci araba için. Birinci araba dökme gelecek. Çuvalsız. Buraya döktüğümüzü atacağım ben, sallayacağım. İkinci arabada çuvallı gelecek. Onu da Fatma halamın ahırına koyacağız. Ee, çuvallı fiyatı bin yüz, çuvalsız bin lira arkadaşlar. Vallahi şu çuvalın tanesi bile üç lira. Eski püskü dönemeçli dönemeçli kullanıyoruz ya. Düşünsene yüz elli çuval alıyorsun beş yüz lira. Bir ton, bir ton beş yüz kilo saman alırsın o paraya. Şimdi samanları ayırayım. Çuvalları ayırayım. Bugün gün yorucu olacak. Havada da hiç bulut yok. Sıcak olacak ama güneş dönmeye başladı. Şöyle döndükçe benim işim kolaylaşacak. Gölge oldu mu daha rahat olur. Tek başımayım. Hep arabaya indireceğiz, hem atacağız. Şuradan yüz elli çuval ayarlayayım. Bunları da samancıya vereceğiz. Artık yarın mı gelir bir dahaki saman? Başka bir gün mü gelir bilmiyorum. Yani sırayla Allah'ın izniyle Aksaman'dan başladık. İlk çıktığında Aksaman bin iki yüz bir buçuğa doğru fiyat veriyorlardı. Şimdi bin yüze kadar düşmüş çuvallı, yani bin liraya falan düşer gibi. İlk çıktığında çok pahalıydı. Biz biraz geç aldık bu sefer. Karlı çıktık. Erken alsaydık. Yani düşünsenize bir tonda yüz lira düşse beş tonda beş yüz lira. Bayağı bir para. Yarım ton daha ekstra saman alırsın. Evet arkadaşlar, saman geldi hayırlısıyla. Bu dökme saman. Hop! Dayı çok geldin.
Değil mi? Yalnız dayı.
Orada bir direk var ya. Gel bir bak da ona göre şey yap.
Ne yapan?
Vallahi belli değil mi? Dipsiz kile boşanma. Doldur boşalt yapıyoruz da.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne olursa çekim yapan bana mı öyle?
Aynen öyle. Ya geçen şöyle düzde durmuştu. Buradan kapaktan atmıştık.
Ya bu gene yaparım da ben seni daha kolay olsun diye şöyle çarptım ama. Şöyle çekeyim o zaman.
Böyle de.
Doğru mu?
Tamam, öyle daha mı kolay olur? Nasıl kolay dersin?
Şimdi
Sadece şu direğe sırıklar.
onu burada şeyler, arabaya öne varayım şuradan çevirdiğimde sen içeri atacaksın niyetin. Az şöyle çarpıtayım bak.
Aynen. Tamam. Bu saman arabalarından oldum olası bir korkarım arkadaşlar. Yüksek tepesine nasıl çıkarlar? Nasıl saman atarlar? Şimdi gerçi kepçeyle atıyorlarmış genelde de. Eskiden hep adamlar atardı. Şu yana bakayım.
İyi mi? Hasan doğru mu eleyim iyi mi yine lan?
Şu tekeri şöyle kıvırsan, şöyle arkası biraz dışa doğru dönse.
Bir bakayım ben. Ne yapıyorsun?
Gel bak hele. Şu arabanın şurası şuraya falan gelse
Ya ben de yapmak istedim, sen yine anlamadın.
arkadan mı boşaltalım diyorsun?
Tabii az şöyle ileri doğru varayım, şöyle de açar.
Tamam o zaman arkadan boşaltalım.
Fazla şey kalmamış. Az daha mesafelendi mi? Sen bunu açarken birlikte kendi yere daha rahat kalır. Dur.
Tamam o zaman. Sen ne al, sen bu işi bilin. Ne al dersen öyle yapalım. Tamam. Hadi bismillah. Allah'tan ikindi güneşi döndü.
Kardeşim. Yapacağın iş gayrı belli oldu ya.
Arkadan. Senin vaktin biraz var mı?
Olmasa bile sana vakit ayıracağız Hasan.
Buradan sallay sallay vereceksin arka aşağıya.
İyi olmuş.
Ondan sonra dolarsa çığınacağız.
Zaten burada
Anca dolar herhalde.
bir kamyon alır burası ya.
Alıyor normalde.
Alması lazım. Çünkü az durumunu gösteriyor.
Kaç ton saman?
dört ton dört yüz kırk kilo az.
He?
Senin samanlar az basıyor ya. İyi.
<laughs> To toprak mı dolduralım ben biz?
Toz olmadan ha.
<laughs>
İşte yani bazılar beş buçuk ton falan atıyor da.
Bunların işi gücünü alıverir.
<laughs> Saman da biraz şeyli.
Demek saman çok güzel. Kalitesi var ya. On
Aynen biraz patozda fazla ince çekilmemiş. De, ne samanı dediydin sen buna?
Master, master.
Master samanı ha.
Master samanı derler buna. Samanın hulasa söyle diyelim.
Hmm.
Almak isteyenler de
Ulaşabilir.
ulaşabilir.
Nereye kadar götürüyorsun?
Kayseri.
Vallahi mi? Son sınır Kayseri mi?
Sınır yok ya yani. Bizim için sınır yok. Sadece istesin her tarafa götürüyor.
Var mı? Kaç ton var saman şimdi elinde?
Var dört beş yüz ton var.
Vallahi mi?
Eşten dosttan aldık, bekleyeceğiz, satacağız yani.
İnşallah. Alan da satan da ayrını görsün.
Tabii canım, yapacak bir şey yok abi.
Malı yedi mi? Değil mi?
Yani.
Neydi? Yey ver oğlum. Neydi? Öyle bizimkiler ne diyor?
Sen hangini sordun?
Yey ver eşeğimi yey ver. Yola gidecek olan belli mi derlerdi. Ne?
Demiş eşek öküze yiyiver de demiş.
Heh.
Değirmene gideceksin demiş. <laughs> O da ona öyle demiş. Giden gidecek. Değirmen arkadaş sen işine bak demiş.
Aynen.
Anladın değil mi?
Yey yey ver de değirmene gidecek olan belli. Yani bu deveye gidecek olan belli.
Onun hesabı bu iş. Senin elini öpüyor Hasan.
Aynen sen çadırı indiriver. Ben
Onu öyle yapacağız gayrı.
zaten arabanın en korktuğum şey üstü.
Çadır kısmı.
Üstü benim.
Eşref ne yapan be?
İyilik, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Nereye giden böyle?
Anamın evine doğru gidiyorum ya.
İyi iyi. Hasan al şu atkıyı. Senin atkınla iş yapılmaz.
Aynen. Bizim atkının dudağı, damağı, dili kırılmış.
Avucu.
En sevmediğimiz iş saman işi ama. Gayrı çuvalları hazırladım ben sana.
Haydın işi mi? İrili ufaklı develi. Gerçi fark etmez senin için.
Çoğu büyük ya.
Ya kilo bassın diyorum. Anladın değil mi? Yani sana.
Aynen.
Bahçede zaten kilosu zayıf samanın. Bir de ufak olursa küçük kilo bassın.
yüz altmış ayarladım.
Ne?
Torba.
yüz yetmiş yap.
yüz yetmiş mi yapalım?
yüz yetmiş yap. yüz yetmiş. Hatta
Takıldı orada takılmaz.
Zamana gene de bak canım. Yakından bak da.
Yok ya. Nohut sama şey e, buğday samanı mı? Arpa buğday karışık mı?
Arpa buğday karışık olur mu canım? Arpa, arpanın samanı beyaz olur.
Ha.
Anladın değil mi?
Bu buğday mı yani?
Bu arı buğday. Artı cinsini de sorarsan çeşit.
Aman. Ay. İşte şu toz var ya, şu toz. Sen alışmışsındır heyecan mı?
Ama Hasan bu toz biz ondan ekmek yiyoruz mu?
O toz benim ekmeğim desene.
Ama biz alıştık artık. O toz olmasa da bu ekmek olmuyor yani. Dur ben.
Hop. Sen yolu açtın mı gerisi bende.
Artık Allah'ın izniyle programı öyle yaptık. Herkes görevini biliyor zaten.
Herkes görevini biliyor. Aynen.
Değil mi?
Allah. Hop.
Böyle rampa durması sana bir kişi avantajı getirir.
Kendi boşalır.
Ha, şuradan iki dokanla koy, aşağı kendi kendine gelir. Öbür türlü tek de atacağım diye uğraşmazsın.
Çuvallıyı ne zaman getirelim?
Valla şu vallahi bir hafta içinde herhalde bir hafta on güne ayarlar geliriz ya. Sıkıntı değil. Bir bu master var, bir de şey var. Biçer samanı var. Bu biraz buna nazaran ince çekimi.
Ha.
Anladın değil mi? Ama ister bunu düşün. Bundan getireyim. İster e, o iyi.
Ben bilmem. Ben, patron bilir.
Ha, kalite olarak bu on numara, onu söyleyeyim.
Bu olur o zaman ya.
Ha.
Patron ne derse o.
Zaten patron geldiğinde bu samana gönlü oynar zaten. Anladın değil mi?
Aynen saman.
Saman durumu kendini göstermiyor mu? Şöyle bak.
İyi iyi ya.
Şu, yani bir gram Allah'ın izniyle tozu yok, şey yok abi. Şöyle baksana. Yüzde yetmişi, yüzde sekseni de kapıracak. Yani öyle diyeyim.
Gelecek şimdi var ya orası.
Gelsin. Ona gelecek diye açıyor zaten onu. Sağını solunu görecek ki.
Onu.
Arabada binecek.
Hop.
Ama reklamın, reklamın güçlü olsun.
Ah.
Neyse.
Allah'ım sen saman varsa numarayı ver, ihtiyacı olan arasın ya.
Dur. E, tabii ki tamam.
Belli olmaz yani. Her yere götürüyor musun zaten?
Değişen bir şey yok ya.
Saman da güzel.
On numara.
Arkadaşlar tertemiz, içinden ne eski saman çıktı ne bir şey değil mi?
Ne çarık ne çürük değil mi?
Aynen aynen.
Yani en azından şöyle canlı görüntü gibi oldu. Boşal.
Canlı zaten ya saman.
Boşalması, şekli, güzelliği. Tozu da yok. Rüzgara rağmen bir damla tozu yok bak.
Vallahi sağ olasın. Yardım etmesen zaten benim işim bitirdi ya.
Ya arada bir böyle olacak. Her zaman değil de sana özeldir Hasan bu.
<laughs> Sağ olasın dayı. Çayımızı da içelim.
İçerim hayvan. Buradan mı çay?
Çay şurada balkonun altına teyzem demlemiş.
İyi. İki ay kerim
Yani bayağı arkadaşlar bakın üç kapak attık. Şurada bir kapak saman var. Sanki araba daha yeni boşalmış gibi.
Değil mi?
Öyle bereketli şey.
Tamam.
Kaba saman, ağır değil yani. Ağırlık yapmıyor.
Hasan Umar kuzu. Kardeşim haydi.
Mustafa eline koluna sağlık.
Kal sağ ol.
Bir dahakine görüşürüz Allah'ın verse.
Ya nasip. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın Allah.
Öbür sezona artık niyetimiz.
Yo bir tane getireceksin ya.
Tamam.
Bir kamyon.
Yetmezse bir daha getireyim.
Aynen. Bakarız ya. Şeyle çuvallıyı da gelsin de.
Fasulye samanlarına da programınızı yapın, tamam mı?
Tamam bakalım.
Ya nasip. Yoğurt saman bekliyorsa bakıvereyim mi?
Tamam. Vallahi babama bir söyleyelim ben. Ben sorayım da sen gelince konuşalım çuvallıya.
Tamam.
Haydi bay.
Haydi kal sağ ol.
Haydi güle güle, eline koluna sağlık.
Kardeşim görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Haydi bakalım. Vallahi dört ton dört yüz altmış kilo. dört ton dört yüz kırk kilo. Vallahi o kadar çok zaman indirdik. Kiloya baksan hiçbir şey ya. Allah ne diyedirmeyi nasip etsin, ne diyelim sağlıklı şekilde. Neyse arkadaşlar ben biraz daha çalışayım. Allah inşallah bitireyim. Bitirmeye çalışacağım. Şimdi içeri gireceğim, bir yerleyeceğim, bir çığınayacağım. Şu fişi güzel bir yere koyayım. Kaybetmeyelim. Ay. Şuranın içine bir gireyim. Allah. Karanlamadan bir daha yerleyin.
İşte işin en zor yeri buralar. Bu işin var ya. Bu işin en zor yerleri buralar. Saman işi. Allah. Ulan. Kaygan da ya. Oy. Böyle çığına çığına. Oh. Yerleşecek. Ay, kolay değil. Allah bacaklarım falan ağrıdı. Allah'tan daha iyi yardım etti. Arabaya. Şimdi tuhafı bu işi yaptırmaya yövmeyeci de bulamam. Ha.
Ay. Ay. Oh. Çınlaması bile bir. Ay biraz daha atayım. Dışarıdan. Hem içeride çalışayım hem dışarıda. Dünya varmış da. Ay, günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Sabah izleyenlere. Bayağı uyudum ya, yorulmuşum. Tek başımıza.
Patates kızartmamı koydum arkadaşlar. Vallahi hava mis gibi. Böyle sepserin hani tertemiz buz gibi hava olur ya öyle. Yumurtamı da koydum. Yumurta da koydum. Bu beş altı yumurta koydum. Şöyle enerjim, proteinlerim, gidenlerim bir geri gelsin diye. Arkadaşlar var ya sabah gözlerimin içinden saman şeyleri akmış ya, tozları. En zoru bu iş. Bu işin en zoru. Oh. Şöyle yanı verin, kaynağı verin, bir şey verin. İşimiz var, bir şey verin, bir şey verin. Baksanıza şuraya. Oh. Buz gibi suda yüzümü yıkadım. Ah, suyumu içtim. Bir de çayımızı içtik mi, kahvaltımızı. Yavaş yavaş. Neyse olabilir. Şöyle dur. İlk yaptım da hiç şey yapmadım, ondan karıştırıyorum. Normalde hiç karıştırmam ben kızartmayı. Kendi halinde bir şey de. İlk yaptım da hiç karıştırmadım bunu. Yerlemedim. Ondan dolayı. Şuna baksanıza ya şuradan. Şöyle geliyor, sabah temizledim. Ya Allah ya Bismillah. Kahvaltımız hazır. Ulan ikinci bardağı niye kattım ki? Gelen giden olur diye ikinci bardağı da açtım. Getirdim. İkinci bardağı da kattık. Salatalık, biber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de çatal getiren çatal unutmuşum.
Hmm. Kahvaltı menümüz böyle arkadaşlar. Manzaramız böyle. Oh yarabbim şükür. Köy yumurtamız. Çayımız, ocaklığımız. Şurayı çok seviyorum ya. Oraya yatması var ya, süper oluyor. Süper süper. Duman var ya benim burnuma aktı. Bahçe biberi. Hemen yolumu getirdim. Kütür kütür bana. Yumurtayla patates de on numara gidiyor. Oh yarabbim şükür. Elhamdülillah çok Allah bize gitsin yeter Allah. Arkadaşlar şuraya ben biraz yatacağım. Kahvaltımı yaptım. Oh. Burası çok güzel. Böyle biraz daha uyuyacağım serin. Kuş sesleri baksanıza. Hakkınızı helal ederseniz sevinirim arkadaşlar. Vallahi ama akşamı da düşünün. O samanlıktaki halimi de düşünün. Bu kahvaltıyı da düşünün. Öyle değerlendirin.
Biraz daha yatacağım. Güneş şöyle dönsün. Oh. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Az kaldı inşallah. Yoruldum ama tek olunca zor oluyor ya. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.